Herkese merhaba. Bugün beraber Korece alfabeye başlıyoruz. Bugün birlikte gördüğünüz alfabenin birinci tablosunu yapacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. Bugün bu gördüğünüz 8 harfi beraber işleyeceğiz, öğreneceğiz. Hemen o zaman birinci harfimizden şöyle bir başlayalım. Burada benim sağa doğru bakan bir harfim var. Uzun çubuğu var burada ve kısa çubuğu da sağa doğru bakıyor. Eğer sağa doğru bakıyorsa bu benim A harfim. Tamam? Sağa doğru bakıyorsa A. İkinci harfim ise sola doğru bakıyor, değil mi? Bu sefer kısa çubuğum eğer sola doğru bakıyorsa O. Ancak bu O bizim Türkçe'de kullandığımız O'dan biraz farklı. Bunun isimlendirmeleri birçok yerde farklı olabilir ancak ben buna yumuşak O demeyi tercih ediyorum. Ve yazımda da şu şekilde yazıyoruz. Bunu telaffuz ederken ağzımızı A der gibi açıyoruz ancak O sesini çıkartmaya çalışıyoruz. Yani O, O sesi çıkıyor. Bunu kendiniz de evde deneyebilirsiniz. Tam olarak o bizim Türkçedeki O sesi değil. Bu yumuşak O ve ağzımızı A der gibi açıp O demeye çalışıyoruz. O, O. Tamam. Eğer sola bakıyorsa da yumuşak O. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonrasında üçüncü harfime geldiğimde ters T gibi duruyor, değil mi? Ama bu benim normal O harfim. Aynı biz nasıl Türkçe'de O diyorsak bu harfimizi karşılayan Korece versiyonu diyebiliriz O için. Bunu söylerken telaffuzu daha iyi yapmak istiyorsanız ağzınızı tam yuvarlak yaparak O demeyi deneyebilirsiniz. Daha sonraki harfimize geldiğimizde burada bunun tam tersi. Artık düz versiyonunu görüyoruz. Bu da Türkçedeki T'ye benziyor ama karıştırmayın. Bu Türkçedeki T değil. Bu ise benim U harfim. U. Eğer tersse buradaki gibi o zaman O. Ancak eğer düzse buradaki gibi o zaman U. Şu ana kadar öğrendiklerimize bir kez daha bakalım. Birinci harfi demiştik ki sağa bakıyorsa A, sola bakıyorsa O ama normal O değil, onu unutmayalım. O, tamam. Sonrasında ters T gibi bir şekil gördüğümüzde bu O harfim ve bunun düz halini gördüğümüzde ise U harfim oluyor.
Peki şu tarafa doğru devam ediyorum. Sadece dümdüz bir çizgi var. Sadece düz bir çizgi. Bu benim Türkçedeki I harfim. Ben bunu şu şekilde aklımda tutmuştum. Size de söyleyeyim, belki işinize yarar. Zaten biz Türkçe'de I derken ağzımız dümdüz oluyor. Aynı buna benziyor. Bu yüzden de I dümdüz bir çizgiyle yazılıyor. Tamam. Hemen yanındaki harfimiz ise İ. Bunu karıştıranlar çok oluyor çünkü bu aslında bizim Türkçedeki I'ye benziyor. Ancak şöyle düşünün. Bizde birden bir üstünde noktası var. Korece'de i'nin üstünde noktası yok. Tamam, bu şekilde düşünebilirsiniz. Noktasız dümdüz dik bir çizgi ise i diyorum. Ancak dümdüz yatay bir çizgi ise I diyorum. Yataysa I, dikey ise i. Bu şekilde söylüyoruz. Bir sonraki harfim ise E. E harfim aynı Türkçedeki E gibi herhangi bir farkı yok. Ancak şuna dikkat çekmek istiyorum. Yumuşak O da sola bakıyor, kısa çizgisi. E'nin de kısa çizgisi sola bakıyor. Ancak E'nin arkasında iki tane uzun çizgi var. O'nun arkasındaysa bir tane uzun çizgi var, tamam? Eğer iki tane çizgisi varsa o zaman E. Peki son harfimiz ise bu da E. Bunu bazı yerlerde AE bu şekilde yazıldığını görebilirsiniz. Ancak bu sadece yazımda, yani biz bunları Latin alfabesiyle yazdığımızda AE şeklinde yazılıyor. Ancak okunuşu E. Peki bana şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Neden iki tane E var ya da ben bunu nasıl ayıracağım? Maalesef ki bunu biz telaffuzda ayıramıyoruz. Duyduğumuz zaman ikisi de E olarak duyulduğu için ayrım yapamıyoruz. Ancak biz hangi kelimede hangi E geçiyor, hangi E ile yazılıyor bunu bilmek zorundayız. Bu noktada da aslında Korece'de kelime ezberi çok önemli diyebiliriz. Peki hemen şimdi ikinci kısma, yani şu alttaki kısma bir geçelim, orayı bir konuşalım. Şimdi bu kısımda eğer fark ettiyseniz bu yukarıdaki harflerimiz yanlarında bir yuvarlakla yazılmış. Bu yuvarlağın adı ünlü okutucusu. Neden? Bunu eğer yanınızda kağıt kalem varsa muhakkak not almanızı rica ediyorum. Korece'de şöyle bir kural var. Ünlü harfler tek başlarına yazılamazlar. Ya önlerinde bir ünlü okutucusu olacak, işte buradaki gördüğünüz yuvarlak harf, ya da önlerinde bir ünsüz olacak.
Bu yüzden ben ünlünün önüne eğer burada bir ünsüz harfim yoksa ünlü okutucusu yani bu yuvarlağı koymak zorundayım. Ancak yuvarlağın kendine ait bir okunuşu yok. Ünlü okutucusu olarak kullanıldığı zaman kendine ait bir okunuşu, bir sesi yok. Tek görevi önündeki ünlünün sesinin çıkması. Yani kendisi diyor ki benim bir sesim yok. Ben sadece sana yardım etmek için buradayım. Sadece senin sesinin çıkması için buradayım. O yüzden ben aynı bunu nasıl A olarak okuduysam bunu da A olarak okuyacağım. Neden? Çünkü ünlü okutucusunun bir sesi yok. Tek görevi bu ünlüyü okutmak. Aynı şey burası için de geçerli. O harfimin yanına gelmiş ünlü okutucusu. Burada da diyor ki ünlü okutucusu benim tek görevim senin sesinin çıkmasını sağlamak. Bu yüzden benim kendi bir sesim yok. Bu yüzden bunu da yine O olarak okuyoruz. Hepsinde aynı kural. Bunu da O olarak okuyoruz. U, I, I, E ve E. Tamam. Ünlü okutucusunun kendisine ait bir okunuşu yoktur. Ancak fark ettiyseniz bazı harflerde ünlü okutucusu ünlünün yanına yazılmış. Ancak bazı harflerde ünlünün üstüne yazılmış. Neden? Biraz onu konuşalım. Burada aslında bizim yatay ve dikey ünlülerimiz söz konusu. Yatay ünlülerin her zaman üzerine konur ünlü okutucusu ve bu sadece ünlü okutucusu için geçerli değil. Aynı zamanda ünsüzler de yatay ünlülerin üzerine eklenecek. Yatay ünlülerimizin her zaman üstüne ekliyoruz. Ancak dikey ünlülerimizin her zaman yanına ünlü okutucusunu ekliyoruz. Peki ben bir harfin yatay mı, dikey mi olduğunu nasıl anlayacağım? Bu çok basit. Uzun çubuğuna bakıyorum. Mesela A harfini baz alalım. A harfinin uzun çubuğu dikey, kısa çubuğu yatay değil mi? O zaman uzun çubuğu dikey ise bu benim dikey harfimdir. Ancak O harfine geldiğimde uzun çubuğu yatay. Eğer uzun çubuğu yataysa o zaman bu benim yatay harfimdir. Bu şekilde yatay veya dikey olarak ayırt edebiliriz harflerimizi. Hadi gelin birlikte bu kelimeyi okumayı deneyelim. İsterseniz videoyu burada durdurup kendiniz bir okumayı deneyebilirsiniz. Sonrasında da ben size zaten ayrıntılı bir şekilde harflerine bölerek okunuşunu söyleyeceğim.
Gelin beraber bu kelimemizi inceleyelim. Şimdi bu kelimemizin okunuşu A, I şeklinde. Neden? Hemen ona gelin beraber bakalım. Öncelikle burada zaten ünlü okutucum var. Demiştik ki ünlü okutucusunun kendine ait bir sesi yok. Tamam, o zaman bunu okumayacağım. Bu sessiz değil mi? Sesi yok. Fakat burada sağa doğru bakan bir çubuğum var. Sağa doğru bakan çubuğum neydi? A'ydı. Hatta şöyle yazmıştık. Sağa bakıyorsa A demiştik. Burada yine bir ünlü okutucum var. Demiştik ki ünlü okutucusunun sesi yoktur. O zaman bunu da okumuyorum. Sadece yazımda var ama okunuşta yok. Burada da düz ve dik bir çizgim var. Buna da demiştik ki bu bizim İ harfimiz. O zaman birleştiriyorum. A, I, Ai diye okuyorum. Ai anlamı şuraya yazıyorum. Çocuk demek. Ai çocuk anlamına geliyor.